Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vişne ve yani e, meyve suyu mu kahvaltılarda çocukların zorlandığı yoksa süt mü karşılaştırmasını yapacağız. Önce bir meyve suyumuzu denemek istiyorum. Nasıl bir tadı var. Ailenizin seçimi ama ben size tat karşılaştırmasını söylüyorum. Hiçbir taraf tutmuyorum. Ayrıca alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abone olmaya çok az kaldık. Yardırın. iki abonemiz kaldı. yirmi bin aboneye. yirmi bin diyorum ya, hayalim yirmi bin olmak. Şimdi ben deneyim. Bu arada canınız çekiyorsa kusura bakmayın. Evet, güzel aslında tadı. Bir bitirmem lazım. Meyve suyumuz bitti arkadaşlar. Bu arada dışarıda deli gibi kar var Ankara'da. Çok yağmıyordu. Son aylar, günlerde yağmaya başladı. Bu da karlı kış, yani kışın son ayı. Şimdi sütü deniyoruz. Sütte bakalım nasıl güzellikler var. Onu öğreneceğim. Şu an meyve suyunun tadı hala ağzımda. Damağıma yapıştı, tükürecek bir yerde. Meyve suyundan sonra süt içince de bir garip oldu tadı. Şu an arkadaşlar süt, meyve suyundan hemen sonra sütü içince meyveli süt oldu lan bu. Tad olarak arasındaki fark var da. Dur, büyüklüklerine bak. Arkadaşlar büyüklükleri tam bir, bir milisantim süt daha büyük. Bir milisantim daha çok süt içebilirsiniz yani. <laughs> iki yüz mililitre diye. Bu da iki yüz mililitre. Burada, sonra zaten videonun sırasında e, şeyleri okuyacağım şu kısmına. Bakalım nasıl şeyler bekliyoruz. Şimdi sütümüzü içmeye devam edelim.
Arkadaşlar sütümüz de bitti. Dur biraz daha kalmış. Arkadaşlar sütün içinde enerji olarak yani yüzde otuzu enerji veriyorum sütün. Ya o yüzde dördü var. Donmuş yağsı yüzde onmuş. Gerçekten bu şaşırttı. Karbonhidratı yüzde iki. Şeker yüzde beş. Protein yüzde altıymış. Tuzu yüzde iki. Kalsiyum yüzde on beş diyor. Bunları gördük sütte. Hemen vişne suyumuza bakalım. Vişne suyunda e, enerjisi sütle aynı, yani dört yüz üzerinde kırk otuz arası. Yağsı sıfır, donmuş yağsı sıfır. Karbonhidratı yüzde altısı bayağı fazlaymış. Şekeri de yüzde on sekizi <laughs> farklı. Proteini sıfır, tuz oranı sıfırmış. Ben niye bunda tuz tadı aldım o zaman? Süttendir o. Geç. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadardı. Güle güle kısa yaptım diyoruz da burada iki ürün içeceği tanıtacağız. Daha sonra yiyeceklerle içecekleri aynı anda gideceğiz. Ama şimdilik yapmıyorum. Güle güle, bay bay. Kanalımıza tekrar abone olmayı, son iki abone kaldı yirmi abone olmamıza lütfen. Ve videomuza like atmayı unutmayın. Ee, çok sık video çekiyorum. Şu an yaklaşık kırktan fazla, yani kırktan fazla videom var. Ve e, çok izleniyor gerçekten. Bir tane video üç bin izlendi. Sadece kırk like falan geldi. Ee, bir tane videom iki bin iki yüz izlendi. altmış like geldi. Arada yedi yüz, ay yedi yüz diyorum, sekiz yüz görüntülenme var, yani sekiz yüz izlenme. sekiz yüz izlenmeden niye on like daha arttırmıyorsun yani? Saçma. Clutch atıyorum videolarda da. Arkadaşlar ben çok uzattım videoyu mal gibi. İçeceklerimizi tanıttık. İkisi de çok güzeldi de ben yani daha uzun olmak istediğim için sütü tercih ediyorum. Yani burada ikisi de kazandı diyoruz. Güle güle, bay bay.